Ne kadar ırgalara de kıskananlar, başımda felaket atan armağan. Sarın kafam yıkılsın, yakın duman yayılsın ey. Yoruldum yoruldum sarıldım kafama, yaşamak savanada da kolaydır sanırım kanka. Bata çıka yol alırım arafta ey. Yürürüm. Ayaklarım acılar, yükümlüyüm, yalanlarım kanıtlar, büyüdüğümü, yükümlülüklerim var. İz düşümüm düşer üzerine, işlenirken iş düşünce cümle düzenine serin kan. Rezil heriflerin rezilleri var, delilerin çağ, kaliteli delirmeli yedi beynim al. Tekin değil trip herif elinde zarf, yenilmeyi bir bilsen olur seninle şans. Derdi nedir lan? Sorun Şehinşah, sorun Şehinşah, sorun Şehinşah değil mi? Yargınız prensibiniz algınız değil davam. Olmadım onlardan ne yapayım, işkencesin Tanrı'nın, yerim rahat. Evim rahat ey. Nemim rahat ey. Dargınım diğerlerine yansın gemiler ağır ağır, karanlık olur karışır dolunaya paranoyalar. Aranıyormuşum karakola çağırıyor can alıyor suçum. Gözümde bile nedir rapimle alıp veremedikleri rapimle. Yakın geçmişimin derin kesikleriyle akıl edemedikleri şey incelikler ideleyecek ipnecikler peşimde yine. Gelin değil dert milyon tane sorunla boğuşmam bile. Edin beni red diyor annem onunla konuşmam bile. Aile denince canlanır gözümde eskiler, hep etkilendim derinden. Bari sen gelip de harmanı közünde hepsi deyip çekiversen elimden. Karma, karma, daima aleyhime karma. Anlayamam bana garezine par yanım karma. Kapıldım ahengine karma armağanım lanetim ve kaderim karma, karma. Daima aleyhime karma, daima. İlişkimiz tipik çok, karmada zaman kaya ben sesi fos, adaleti yok. Karma, merhameti yok, karma, karma, kanaati yok, karma, karma, karmada zaman kaya ben sesi fos, acelemiz yok. Yansamalarım yarım yamalak, hatırlatın bana nasıl mutlu yaşamak, odattım hayatta kalmaya, yaramda var baya, sarar zaman yalnızca masallara kan, apar, topar, tozol, yansa, korkor, kozmos, boş koy, boy doğru yazar yazar arsızca mantık aramaz yapmaz, koy koy, yo yo, asla soğuk sokakları mosmor gızlatlarıyla koş, kovala dura, kovala kovala koş, olacak o kadar yol açan bocalar of. Hayat çok zor, fazlasıyla borç çerçöp, doöl, yaşarken ola talut, çek çek, ıhtan, Mongollarla kol kola, paradokslarda kaybol. Hırlaydı kaderi denken öl. Rockstar'sa klip çekip eve dolmuşla dön, hayatınız Photoshop orası kesin.
Nasıl adamsınız lan zavallılar? Sizi sizin gibi man kafalılar. Orası kesin. İzin bir sürüsünüz, virüsünüz, dürüst olalım baylar. Biz müzisyen düpedüz tüccarsınız. Teklerinizde süprüntü günü kurtarır ancak. Karmam tura. Yazar karmam tura. Buca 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 mağaram yuvam. Oldum içe sıça darma duman. Kura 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 kudurdular ağlarlar. Kuduz köpekler huzur bulurlar. Oturursa uçar uçan kartallar bu. Kusursuz uçtuğumuzda süzüldük üstünden etkilendi manitan. Tükürür yüzüne mermileri makinam. Alamuttan uzanan namımız uğrunuza. Sarıp samralar karmanın yargıları. Atıp safrayı sakladım.